Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz ama telif hakkı yemeden hemen söyleyeyim. Şöyle. Yani, yani şuradan da karakter göreyim. Gerçek değil, niye gerçek değil? Çünkü benim gerçeğinde hiçbir şeyim yok. Yani gerçeğinde hiçbir şeyim olmadığı için gerçeği oynayamıyorum. Yani bana Murder Mystery ikide bir şeyiniz varsa değerli, bana vermek istediğiniz yani. Atıyorum sizde iki tane var mesela. Bir tanesini mesela bana verebilirsiniz yani arkadaşlar. İsmimi yazacağım. Şu an oynadığım hesap değil. Oynadığım hesap sadece video çekme hesabı. Ama Murder Mystery iki, Murder Mystery gerçek Murder Mystery iki hesabı. Güzel bir şekilde bir şeyler olursa, güzel şeyler olursa o gerçek gerçeği oynayacağız. Ama şu an hiçbir şeyim olmadığı için sadece oynamak zorundayım. yirmi seviye oldum. Zaten yani hiçbir şey olmadığı için bir tane sadece bıçağım var. Ee, bir tane bıçağım var ve bin yüz liram var. Orada da para kasıp bin altı yüz lira kasmaya çalışıyorum. Yani şerif silahı alacağım ama bin altı yüz T L'ye. Bu öldürünce yemyeşil bir şey çıkıyor ya. Size şunu göstereyim. Burada var mı ki? Ay, aha da bunu almaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor bence. Yani şu çifte silahı hiç alamayacağım için onu almak daha iyi. Vurdu. Ne lan böyle? Bütün kızını koyuyor mesela. Ötekilerin hiçbiri kendi karakteri değil. İki kişi hariç. Bu hile mi lan, niye bu yazdı? Ben şimdi neler taktım? Bıçaklar şöyle. Ondan sonra bıçak böyle. Yani bunları biraz daha değiştireceğim, sıkılacağım da. Yani başka şeyler takacağım. Mesela şuradaki o dalgalar olabilir. Yani silah falan. Değişik değişik şeye takacağım. Sizin karakterlerinizi oynamamı istiyorsanız yorumlara isminizi yazın. Yani öbürkü videoda sizin karakterlerinizi oynayabilirim. İlk ismini o yazan kişiyle ilk yapacağım. Ben bu bıçağı hiç sevmiyorum ya. Şunları bir değiştirelim. Okyanusla dalga mı olsun? Ben şunlar olsun. Ya, bakayım okyanus dalga nasıl oluyor? Nasıl görünüyor? Güzel gözüküyor.
Ama şimdi karakterim siyah ya. Simsiyah da yakışmaz ya. Ya kötü o. Ne olacak ki seçeceğim? Şerif o zaman. Şu. Ulan niye yani iki aynı şey yan yana değil ya? Bu zor oluyor. Arkadaşlar çalışlar da gelir. Ama gerçeğinde gelir. Kolsuz. Ölürsem video biter tarzında. Video on dakika sürmez. Oo. Gelen göt. Aa, geliyormuş. İsmini nereden biliyor ya? Değdiremiyorum da. Kolsuzum da ama. Allah çarpsın kolsuzum. Kısıktım ya zaten görüyorsunuz. Vallahi o rezillik. Rezillik. Vallahi rezillik ya. Tutturamıyorum. Yes be. Ben, ben böyle olsam kolsuz bir şerif olsa şerife o vurmaya hiç çalışmam. Kolsuz yani vuramayacak. Başkası aslında başkası vurur diye. Şey yapmaz mı ya? O rezil olduk çaktırmayın. Silahım benim okyanus değildi bu arada. Niye okyanus gözüktü bak. Bayağı başladığında öyle olduğu içindir. Uyuma bakın bir dakika şunu seçeyim mi? Uyuma bakın uyuma. Ben şunu seçeyim. Birisi bir. Uyuma baksanıza çok güzel uyum değil mi? Bak öyle çalmış. Ama sen niye geldin? Sen niye geldin? Bu arada niye gibi seçim yok mu? Kimse bak hala kimse gelmiyor. Çok erken sahile. Ne? Şarkı da açabiliyoruz. Radyo da var. Buna da takmak istemiyorum. Ve suikastçı. Başlarım nem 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 sus. Devam ben kısmedim. Hiç zıplamadan bir çalış, çalış da çakalları zıplamadan kazanma falan. Çok zor. Ben böyle olduğunda zıplamadan duramam. Karşıda şerif olursa zor gibi geliyor. Beceremeyeceğim bir şey gibi duruyor. Bir de gidemedik ya.
Sada almamış daha demin. Yaratık uslu ya. Lan. Ne kadar şunu basak. Ben geldim. Bitti mi evet? Kolaydı. Lay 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 kolaydı arkadaşlar. Şöyle. Bu hızlı koşma da güzel arkadaşlar valla. Kolayca yakalıyoruz. Kolay, bir de karakterim de böyle gözüküyor. Sanki böyleymiş gibi. Sizin karakterlerinizde de video atacağız arkadaşlar. Tek şey isminizi yazmanız. İsminizi yazın. Gereken her şeyi ben yapacağım, halledeceğim. Çok hızlı oynayayım ben. Nem nem nem. Nem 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 nem. İndik benden çok güzelmiş. Bende yok ondan. Bomba. Bu hayvan arkadaşlar belli ediyor bizi de. Böyle takayım ben de. Yerim çok bellidir. Elit. Ben de elli litre yok ya. Arkadaşlar elli litre olmasına rağmen onun bıçağını çok istiyorum ama. Yok işte. Böyle, böyle çıkıyor. İstemiyorum, kapatacağım. Hile var diyor. Kamper. Camper. Bana mı dedi lan acaba? Çok demedim mi? Ne? Gaz. Gelmiyor. Kısaca kaçtık. Gelmedim. Korkudan göt. Kaçtık, sekiz dakika olmuş da. Push beni oradan nasıl gördü lan? Buradayım. Buradayım.
Beni bu da gördü. Kendimi imha etmem lazım. Hala beni orada sanıyor bot. Bot. Çok kötü. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Ki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İstirâgel müstakin. Sıratal lezîne eyyet. Allahu samet. Yamyeli de yalım. Pardon. Çok yaklaşmıştım ama ya. Bu kız niye bir takla atıyor? Bu değil kalite şey. Koş bas bas. Mesela Azize. Bakalım. Azize'nin karakteri bakın öyle değil normal. Bakon. Buraya geliyor. Şuradan karakter yapıyor terbiyesiz. Ben ne yapıyorum? Böyle Roblox'tan gördüklerimin kıyafetlerini yapıyorum. Mesela ben arkadaşlar bir sürü karakter var. Mesela şöyle. Bunu da oynayabilirsin. Ben Roblox'taki gerçek oyuncuların karakterini yapıyorum. Ne? Bakın mesela bunu gerçekten gördüm. Arkadaşlarda falan böyle arkadaşlıklarda falan gördüm. Orada mesela onu geçemedik. Neyse. Daha bir sürü var arkadaşlar. Gösteririm. Sonra da şuradan kafası karakteri bakalım ya. Ben çok seviyorum kafası karakteri. Sonra o dedim hemen seçtim. Şansa bak. Bunu seçince masum oluyorum. Merhaba. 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 Beb. Merhaba. Beb. Merhaba. Merhaba. Merhaba o şeymiş abla. Abla. Beni vurmayacaksın değil mi? Atıyorum bak. Korktum. Gidiyorum ben. Bir dakika lan. Bir kadar sonra. Böyle karakter var mı bu oyunda? Yok, kendi karakteri. Korktum. Şöyle bakacağım şuradan gizli bir şekilde. Herkes kemik adam yapmış bu. Hey! Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Abdühü ve resulü. Allah. Sakın nefes alma.
Ay korktum. E, çıkılır mı ya? İnsan altı da sıçıyor. Lan yine mi sen buradasın? Kim? Ne? Şerif bu. Nerede bu? Abla geliyor. Abla geliyor. Vallahi geliyor. Alttan gelecek. Abla geliyor. Geldi. Sen şerif değil miydin lan? Sıçtım. Tek ben kaldım. Şerif de öldü. Bir arada zıkkımlandı. Nerede bu şerif? Buradan önden gitmem ben. Göden gitseydim ölecektim. Ölmeyecekmişim lan. Oğlum bir şey soracağım. E, en çok merak ettiğim şey Şerif'in tabancası nerede? Nerede bu zıkkım Şerif? O... Nerede öldü? Anladınız siz. Nerede öldü? Eee! Buradaymış. Evet, kolsuz ben. Ben, ben, ben. Aa! Ya zıkkım bir top atıyor. Ben sana o topu peşin ben bir yerine sokacağım ben seni, gel. Sen gel orada, ben o topu senin bir yerine monteleyeceğim. Gel. Karakter değişikliği. Beni tanımasın. Ben o topu senin bir yerine monteleyeceğim senin. Beklesin. Ama o nerenin olduğunu söyleyemem. Herkes anladı da. Oy tam hile olmaz mı? Oy tam bile adamları trolleme hilesi tam çok güzel. Maçuga maçuga maçuga. Lan bir tane daha var bunda. Anam sen benden misin? Sen benden misin? Çok bir hile oluyor ama herkes bu seçecek, ne yapacağız? Herkes küçük küçük bunu seçiyor. Daha küçük. <laughs> Yes! Abi bunun da çok zor olmaz mı? Ama öldürme şeyini seçelim, dur. Elit olsun. Elit seviyorum ben. Meyve. Meyve. Taşı.
Hiç belli olmuyor için. Merhaba. Merhaba. Gel buraya. Kaçma. Hiç belli olmuyorsun ya. Kapıdan yürüyeyim şimdi. Sıfır kilometre yine bir araba alırım. Mahallede kızlara tek havamı da atarım. Sağa çek. Bunun bıçak çektiğim hiç belli olmuyor. Azıcık alta gidiyormuş. Sağa çek, sola çek, bir çapa atayım. Üstüme birden gaja başayım. Anasını satarım yürü. Ya sen beni nasıl vuruyorsun ya? Sen beni küçük boyuma nasıl vuruyorsun ya? Kardeş değişik. Sen beni küçük boyumla nasıl vuruyorsun? Camper sen. Otomatik nişan sen. P U B G oynuyorsun sanki. Otomatik nişan. Karakterim öyleydi ki. <laughs> Beni tanımıyorlar. Böyle karakter değişikliği yapalım şöyle. Hava sıcak esmiyor, klima da kesmiyor. Buz çıkardım dolaptan, suya atmadan eriyor. on altı dakika olmuş. Son üç dört daha maç atarız. Roblox düğmesi yoksa ne Roblox düğmesi yokmuş, ne yapacağız? Bunu takalım, bunu takalım. Ne? İşte işte. Ya bir de bunu bok gibi karakter şerif mi? Ne, ne yapıyor oğlum bu? Oha. Kas mı kas? <laughs> Vah vah vah. Ayaküstü tekme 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 tekme. Murder ben vururken böyle kaçarız. Ama yakında. Ne oldu lan? Camper. Camper seni. Nerede benim balonum? Su balonu. Düşün. Camper. Camper'ın bu küfür falan değil yani, yanlış anlamayın. Hile. Camper. Hile değil mi lan o, yanlış söylemeyeyim de. Arkadaşlar karakterim biraz yanlış gözüküyor. Kusura bakmayın. Şöyle en aşağı inelim. Oğlum benim beynim yok. Lan, lan yanlış kelime söyledik. E, gerçek hayatta değil ya. Oyunda kafası, hani kafasızım ya. <laughs> İnşallah bir şey olmaz. Oyunda anlamda söyledim ben ama. Roblox düğmesi yoktur. Yokmuş. Aa, bunda yok. Değiş, değiş. Hemen de. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireceğiz. Bilerek öldüm çünkü kendi karakterim görün diye. Benim normal karakterim geliyoruz. Geliyor, gelemiyoruz.
Başla. Başlamayacak. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay.